Selamünaleyküm. Koyunum aktırılıyor. Goççuvaz uşaklığımdan beri hayalini kurduğum bir kulüp, spor kulübüydü. Barcelona'da oynadığım seneler içinde zaten aklımın bir köşesinde hep Goççuvaz Spor Kulübü yatardın. Yani bizim uşaklarla Pique'yle falan konuşurduk. Ona bile sorabilirsiniz yani. Grip mi oldum, ne oldum? Ben de boynu burnum kaşınıyor. Korona mı kaptık, ne yaptık? Dün de babamla konuşuyoruz. La dedi, sen kalk git. Ne işi var şeyde? İspanya'da boyuna.